Almanya e, ekonomisine baktığımız zaman e, Avrupa'nın en büyük e, ekonomisi olduğunu biliyoruz. Avrupa Birliği'nin kurucusu. Milli geliri kişi başına iki bin yirmi iki senesinde kırk sekiz bin dört yüz dolar. Enflasyon oranı e, Almanya'da hiç görülmedik bir enflasyon yaşanıyor. Bildiğiniz gibi pandemi dönemi, pandemi döneminden sonra Ukrayna-Rusya savaşındaki e, gelişmeler ve e, bu e, savaşın e, tahmin edildiği gibi kısa da sürmemesi, uzun sürmesi, halen daha devam ediyor olması bütün ülke ekonomilerini etkilediği gibi Almanya ekonomisini de etkilemekte. E, pandemi döneminde arz düşüklüğü, e, sonrasında bu artan e, ham madde enerji emtia fiyatlarındaki artışlar enflasyonu e, körüklemiş. Almanya'nın hiç hayat, e, hiç görmediği bir rakama gelmiştir. Binde beşler, e, yüzde ikiler seviyesinde e, konuşulurken e, şu anda yüzde on buçuk seviyesinde bir enflasyondan e, bahsedilmektedir. E, aynı zamanda Almanya'daki gıda enflasyonunun da yüzde on yedi nokta yedi olduğunu söylemek isterim. Euro dolar paritesi hepimizin bildiği gibi son derece dolara yakın bir e, parite, e, bire yakın bir parite oluştu, bir nokta sıfır üç. E, işsizlik oranı Almanya'da yüzde beş nokta beş, asgari ücret bin dokuz yüz yirmi euro. E, Frankfurt Finans Merkezi, Brexit sonrası özellikle Frankfurt Finans Merkezi, e, e, zaten Frankfurt Finans Merkezi'ydi. Brexit sonrasında da e, yükselen bir e, yükselen bir e, hacimde ve e, uluslararası bankaların e, talep ettiği, kuruluşunu talep ettiği bir bölge olarak özelliğini koruyor. iki bin yirmi iki tahmini büyüme oranı yüzde bir nokta dört olarak söyleyebilirim. Almanya'da, e, Almanya deyince aklımıza e, festivaller geliyor, lüks araçlar geliyor, e, çok güzel ekmekler geliyor, çok büyük fuarlar geliyor, kalite geliyor, üretim geliyor, fabrikalar geliyor, sanayi geliyor e, e, gibi. Biraz geçmişe e, dönüp baktığımız zaman hani bu noktaya gelen, bu kadar e, cazip ve bu kadar e, e, ilgimizi çeken e, şeylere gelene kadar ülkenin neler yaşadığını şöyle çok kısaca başlıklarla özetlemekte fayda var. Birinci Dünya Savaşı e, sonunda büyük savaş tazminatları ödemek zorunda kalıyor Almanya ve e, o dönemde paralar basılıyor ve bin dokuz yüz yirmi üçe kadar çok e, büyük bir e, enflasyon e, dönemi geçiriyorlar, yüksek enflasyon dönemi geçiriyorlar.
Sonrasında e, hepimizin e, bildiği Hitler döneminin e, başlaması, onların bir e, yönetiminin e, söz konusu olması ve bununla birlikte İkinci Dünya Savaşı'na e, girmeleri. Bu dönemde ekonomi üzerinde kontrol yapılmaya çalışılıyor, paralar basılıyor ve bin dokuz yüz kırk beşte Almanya ekonomisi çok zorlu bir e, süreçte sosyal ve ekonomik ve çöküş e, yaşıyor. Ülke ikiye bölünüyor. Doğu Almanya hepimizin bildiği gibi ve Batı Almanya. Doğu Almanya Sovyetler Birliği'nin daha çok etkisi altında, Batı Amerika, İngiltere ve Fransa'nın etkisi altında. Ve her iki bu bölünen tarafta kendi yolculuklarına çıkmış oluyorlar. Ee, Batı tarafında, yani Batı Almanya tarafında Marshall Planı devreye giriyor. Bu o, tabii bu o, Marshall yardımları meşhur, hepimizin bildiği Almanya e, ekonomisinin e, temeli o dönemde, yeniden inşası o dönemde atılıyor, serbest piyasaya geçiliyor. E, o dönemdeki ekonomi e, bakanı e, Ludwig Erhard e, reformun öncüsü oluyor. Açıkçası ekonomi bakanı çok e, çalışmaları gerektiğini söylüyor ve gerçekten de önemli bir dönem geçiriyor Almanya. Bütün bu e, yıkım ve e, şeyden sonra, çöküş döneminden sonra e, e, bayağı bir e, kalkınma dönemi, e, sanayileşme e, dönemini yaşıyorlar. Bu dönemler e, Ludwig Erhard'ın, yani ekonomi bakanının e, da öncülüğünde diyelim, e, fiyat kontrol e, politikaları sıkı bir şekilde e, uygulanıyor. Sanayi üretimi artıyor. E, sonra bin dokuz yüz altmışlarda yine üretkenlik, verimliliğin arttığı bir dönemden geçiyor Almanya. Serbest piyasa ekonomisi hakim oluyor. Doğu Almanya tarafı Batı Almanya'ya göre daha e, geride kalan e, bir e, durum söz konusu oluyor. E, e, bir e, duvar inşa ediliyor. Doğu ve Batı Almanya arasında bir otuz yıllık bir duvar inşa ediliyor ve hepimizin bildiği gibi de bin dokuz yüz seksen dokuzda bu e, duvar yıkılıyor ve Almanya'nın yeniden yönetmesi gereken bir durum söz konusu oluyor. E, çünkü e, Doğu Almanya ile e, Batı, e, Batı Almanya'nın ekonomik gücü e, ve performansı son derece farklı. E, ve bu e, iki e, şeyin, e, iki ayrı bölümün e, duvarın yıkılması, birleşmesi e, ayrıca e, yönetilmesi gereken bir dönem getiriyor ve bunu da e, başarıyla gerçekleştirdiklerini söylemek mümkün. Almanya e, ekonomisinin e, bel kemiği e, küçük ve orta ölçekli firmalardır. Bir önceki dış ticareti anlatırken burada birazcık kobi sistemiyle ilgili anlatımlar yapmıştık. Bunları daha detaylı da anlatıyor olacağız zaten. Çünkü e, Almanya dediğimiz, e, ekonominin gücü dediğimiz, e, sosyal devlet dediğimiz ve çok başarı olarak nitelendirdiğimiz e, e, durumlarda e, çok e, öne çıkan markalar, mesela Porsche gibi, işte Volkswagen, Mercedes, e, Audi, hani marka gücü e, çok e, önemli e, şeyleri var, e, markaları var, uluslararası markaları var. Bunlar çok kıymetli ancak e, ekonominin e, çok e, önemli bel kemiğini, omurgasını e, oluşturan, bunu kendileri bu şekilde kullanıyor, küçük ve orta ölçekli firmalardır. Bunu e, mutlaka e, göz ardı etmemek, göz önünde bulundurmak gerekiyor. E, kendi e, ekonomilerinde kalkınma yaratmak isteyen e, e, şey için, ekonomiler için bunlar e, e, yaşanmışlıklar, bu deneyimleri e, izlemek, fark etmekte fayda var diye düşünüyorum. İmkanların ötesinde harcama e, yapmıyorlar. E, Almanlara baktığımız zaman Alman ekonomisinde borçlanma konusunda e, çok istekli değiller. Yani çekimserler. Yolsuzluk oranının çok düşük olduğu bir ekonomi. E, ihracat tarafını e, bir önceki videoda çok e, Almanya'da dış ticaret e, videosunda da e, bahsetmiştik. E, çok e, yüksek ihracatı olan e, bir ülke, e, üçüncü büyük ihracatçı e, dünyada, Amerika, Çin ve e, Çin'den sonra üçüncü büyük ihracatçı ve bunun e, kendi e, ekonomisindeki e, e, değerini e, görmek, katkısını görmek, yani bu iyileşme aşamasında, e, kalkınma aşamasında, güçlenme aşamasında e, çok önemli, başarılı e, başlıklardan e, bir tanesi de e, bu ihracat performansı olduğunu söylemek mümkün. Şu anda ticaret fazlası veren bir ülke, dünyanın en büyük fabrikasıdır. Başarılı bir eğitim sistemi var. E, eğitim sisteminde e, bir akademik olarak e, çalışılıyor, bir de e, mesleki olarak e, okullar e, çok güçlü. Genel olarak baktığımızda e, dünya savaşlarından sonra e, bu kalkınma planının içerisindeki e, eğitimde yapmış olduğu çalışmalarda iş dünyasıyla iç içe eğitimi kurguluyor olmaları başarı kriterlerinden bir tanesi. Yani e, e, çok fazla teoriden e, teori değil de aynı zamanda iş dünyasıyla iç içe uygulama ve atölye çalışmaları yapılan e, bir e, eğitim e, sistemi söz konusu. Aynı zamanda e, şirketlerin yönetimlerinde e, işveren, hükümet ve bir diğer ayağını üniversitelerin, e, e, yüksek e, şeylerin, öğretim kurumları, e, yüksek e, üniversitelerin e, olduğunu söylemek lazım. Yani bu ayağı çok iyi, bu e, üç, bu üçlü sistemi çok iyi kurguluyorlar ve aynı zamanda çalışanların da yönetimde karar sahibi olması gibi modelleri de deneyimleyerek e, verimlilik ve e, üretkenlik konusunda, iş verimliliği, üretkenlik konusunda bir başarı yakalanıyor. Yine ülkeye bakıldığı zaman e, mühendislik eğitiminin çok önemli olduğunu görüyoruz. Yani burada da Almanya'da e, daha neden sonuç ilişkilerine e, kurulu, daha e, bakış açısının e, mühendislik bakış açısıyla e, sistem kurgularının yapıldığını söylersem yanlış olmaz sanıyorum. Bu benim e, kendi gözlemlerim ve değerlendirmelerim. Bunları paylaşmak istedim. Aynı zamanda e, dünyanın e, silah, e, dünyada silah ihracat, ihracatı yapan e, ekonomilerden bir tanesi Almanya. Toplamda e, ormanlarının üçte biri orman, e, pardon, e, ülkenin üçte biri ormanlarla kaplı. E, burada da e, kendi iç talebini de aynı zamanda yüzde doksanını karşılayabilen bir ekonomi olarak karşımıza çıkıyor. Turizm olarak son derece e, yüksek turizm gelirleri var. E, yine e, çok e, önemli ilgimi çeken konulardan bir tanesi e, kendi ürünlerini tercih ediyorlar. Yani e, işte e, birası olsun veya işte kendi e, üretimiyle alakalı, kendi markasıyla ilgili tercihlerini her zaman e, önde tutuyor Almanların tüketim eğilimleri olarak baktığımızda da. İstihdam yapısına baktığımızda dörtte üçü hizmet sektöründe, imalat sanayide yüzde yirmi dört, bunu söyleyebilirim. Ee, ekonomi yine Alman ekonomisi A A A ratingiyle e, yıllardır e, devam eden bir ekonomi. Ana endüstrileri e, demir, çelik, kömür, çimento, kimyasallar, makine, araçlar, otomobiller, gemi yapımı, dokuma ürünleri gibi ana endüstrilerini e, söylemek de mümkün. Almanya'nın e, yine ekonomisinde en iyi on şirket olarak belirlenen şirketler e, Allianz, Daimler, Volkswagen, Siemens, e, B M W, Deutsche Telekom, Bayer, B A S F, Münih, Münih Re ve e, S A P. Yine e, Almanya'da ticari fuarlar e, ekonomi için son derece önemlidir. Uluslararası fuarlardır. Bu fuarlara e, katılımlar diğer ülkelerden de son derece yüksektir.
En büyük fuarlarını Hannover, Frankfurt, Köln, Leipzig ve Düsseldorf diye e, söyleyebilirim. Fuarlara ilişkin olarak ayrıca bir bilgilendirme yapıyor olacağız. Burada e, Almanya'daki fuarlar, bunlara e, katılımlar ne şekilde oluyor, hangi aracılıklarla oluyor, ne tip maliyetleri söz konusu, ne tip e, e, kazanımlar söz konusu olabiliyor, ihracat yapmak isteyen e, müşte, e, firma sahipleri, şirketler bu fuarlardan nasıl faydalanabilirler e, gibi e, ayrıca bir bilgilendirme yapıyor olacağız. Burada sadece isimlerini e, belirtmiş olduk. E, Almanya'da yine e, baktığınız zaman hani bir bölge, bir şehir, e, bir e, bir bir sadece bir şeyle e, anılıyor ve e, şehirlerin çok fazla e, büyümesini e, hedeflemiyorlar. E, mesela Frankfurt'u finans merkezi olarak konumlandırmış durumdalar. E, efendim e, Wolfsburg'da e, otomobili konumlandırmış durumdalar. Stuttgart'ta yine otomobil, Münih'te yine e, otomobil gibi. Medya e, dediğiniz zaman e, Gütersloh'ta e, gibi. Yani bunları böyle e, farklı farklı yerlerde, işte de, demir, çelik olsun farklı bir yerde, otomotiv farklı bir yerde e, gibi, e, maden e, farklı bir yerde, kömür farklı bir yerde gibi bu şekilde e, bir e, şehir e, dediğiniz zaman aslında bir şeyle anılıyor oluyor. E, çok fazla e, büyük devasa e, şehirler söz konusu böyle, e, değil zaten. E, en güçlü ekonomik bölgelerinden biri Almanya'nın e, batıdaki Duisburg ve Dortmund e, arasındaki Ruhr e, bölgesidir. Burada e, önemli bir e, üretim ve e, fabrikadan e, bahsetmek mümkün. E, bölgelere e, baktığımız zaman Almanya'daki bölgelerde e, bölgesel üretimlere e, baktığınız zaman e, Kuzey Ren e, Vestfalya dedikleri bölge e, birinci sırada, e, Bavyera ikinci sırada, Baden-Württemberg üçüncü, e, sırayla e, baktığımız zaman da e, Aşağı Saksonya, Hessen, Renanya, Palatina, Berlin, e, Saksonya, Hamburg, e, Schleswig, e, Holstein, Brandenburg, e, Thuringia, Saksonya-Anhalt, Mecklenburg, Saarland ve Bremen olmak üzere sırayla bölgesel e, üretim büyüklüklerine göre isimlerini e, iletmiş oldum.
Bir, e, birkaç da e, şeyden bahsetmek istiyorum. Bu e, bir önceki canlı yayınımızda, videomuzda aktarmıştık. E, sektörlere ilişkin genel bilgileri aktarmıştık. Özellikle e, bu dönemde şu anda Almanya'nın gündeminde e, dijitalleşme, bilişim, yazılım e, bu konularda e, önemli bir e, şey olduğunu söylüyor, söyleyebiliriz, e, çıkış olduğunu söyleyebiliriz. Otomotiv sektörü için e, iki bin yirmi iki iki bin yirmi altı yılları arasında elektromobiliteye tek, e, geçiş var. E, bunun e, dijitalleşme ve diğer araştırma alanları dahil, batarya teknolojisi de dahil olmak üzere iki yüz yirmi milyar e, eurodan fazla e, yatırım e, söz konusu. Bunu iletmek istiyorum. Sanayi sektöründe e, ortak gümrük tarifesi e, Türkiye ile A B arasında sanayi ürünleri ticaretinde gümrük vergileri e, sıfırdır. Bu bilgiyi iletmek e, yine isterim. Tüm e, ülke genelinde dijitalleşme, dijital dönüşüm, iklimle ilgili altyapı teknolojileri iki bin yirmi birden yirmi dörde kadar kamu sektörü yatırımları artacak. Dijital dönüşüm ve yeşil dönüşüm alanlarında çalışan şirketler ve girişimciler için bu konular çok çok önemli. Bunu çok detaylı bir şekilde e, e, hazırlıyoruz. Yine ayrıca Almanya'daki fırsatlar için ayrıca bir çalışmayı sizlere de sunuyor olacağız. Almanya e, ekonomisi derken başka bir konu başlığı da Almanya'da e, bankacılık, Almanya'nın e, e, bankacılık sistemi ekonomiyle e, biliyorsunuz çok yakından e, bağlantılı her ülkede olduğu gibi. E, üç tip e, banka bulunmakta Almanya'da. Özel ticari bankalar, kamu sektörü bankaları ve kooperatif bankaları. E, bu e, bankaların e, hem e, online e, bankalarda bunun içerisinde e, bun, e, bunlara ilaveten söz konusu ve ayrıca sayıları da artıyor. Deutsche Bundesbank ülkenin merkez bankasıdır. Alman Bankacılık Düzenleyici Otoritesi ise e, BaFin'dir. E, The Federal Financial Supervisory Authority diye e, geçiyor. Zaten e, Frankfurt'a gittiğiniz zaman yapılan bütün e, finans grupları arasındaki e, söylemlerde e, mutlaka bir BaFin'den bahsedilir. Özel ticari bankalar, kamu bankaları, kooperatif bankaları ve Almanya'da Türk bankacılığı olmak üzere farklı farklı konu başlıklarını ayrıca sizlere ayrı bir e, oturumda iletiyor olacağız bu konularda da bilgilenmek için.
Bir bu konularla ilgili sorusu olan, bir aktarmak isteyen, bir bilgi aktarmak isteyen varsa şimdi veya sonrasında yorumlar kısmında mutlaka bize dönsünler. Her zaman takiplerimizi yapıyor ve geri dönüşümüzü yapıyoruz. Dinlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Saygılarımı sunuyorum.